iki yıldır kullanmakta olduğum Planet beş. Benzin musluğu açık, kontak açık, ısıtma ciglesi. Bu elektronik ateşleme yok. Böyle ayaktan çalışıyor. Pompala pompala pompala. Isıtmayı kapat. Daha yağ ısınmadığı için debriyaj biraz zor ayıracak. Rus Planet İ Z H beş H H H H. Anadolu'da çok farklı isimlendiriyorlar. Kısaca motoru anlatayım. Yani gidonda fazla bir şey yok. Sinyal, uzun far, yağ lambası, akü lambası, boşu gösterir lamba, stop çubuğu, farlar, ısıtma ciglesi. Ondan sonra bu da fıs fıs kolu diye bir şey. Fıs fıs acayip bir şey. Bujide ne varsa yağma alıp atıyor. Korna ve farlar. dört vitesli, iki zamanlı bir motosiklet. Harika bir sesi var. bir, iki, ikinci vites. Bu da üçüncü vites. Üçüncü viteste altmış filan hızı. Bu da son vitesimiz, dördüncü vites. Evet. Keşke aynadan arkadan attığı dumanı görebilseniz. Sanki arkada bir şey yanıyormuş gibi duman çıkıyor. Ve hızı da seksen kilometre filan.
Bu videoda sizlerle birlikte sıra dışı bir makineyi inceliyoruz. İ Z H Planet beş Rus yapımı, tek silindir, iki zamanlı bu canavarın detaylarına ve yaptığım bazı değişikliklere değineceğim. İ Z H, ilk motosiklet markası Rusya'da silah ve makine üreticisi İzhmaş fabrikasında bin dokuz yüz yirmi sekizden üretilmeye başlandı.
Basit, sağlam yapısı sayesinde özellikle kırsal ve zor yol koşullarına uygun bir motosiklet. Planeta serisi, Sovyet tarihinin en sağlam, en çok sayıda üretime ulaşmış iki zamanlı motosiklet modellerinden biridir. Kolay tamir edilebilirliği, modifikasyona açık yapısı ve nispeten düşük teknik gereksinimleri onu nostalji tutkunları arasında popüler kılıyor. Öncelikle teknik detaylardan başlayalım. Motosiklet yirmi iki beygir güce sahip. üç yüz elli C C tek silindirli, iki zamanlı yeni yani benzine mutlaka yakatılıyor. Motosiklet kickstart ile çalışıyor. Ön ve arka fren kampana. Şimdi gelelim bu motosiklete kişisel dokunuşlarıma. Ön ve arka lastiği yeniledim. Hem iç hem dış lastiklerde kaliteyi yükselttim, yeni Anlas lastiklerle yol tutuş ve performans çıtasını biraz yükselttim. Orijinal karbüratörü arızalı olunca yenisi ile değiştirdim. Artık gaz tepkisi çok daha net, kalkış ve vites geçişleri çok daha akıcı. Eski bitkin aküyü yenileyip yenisini taktım. Boyasını yeniledim. Kontak ve korna arızalandı, onları da yenisi ile değiştirdim.